Hər kəsə salam dostlar. Mən Tərəf Kənan. Yeni bir video ilə qarşınızdayam. Dostlar, bu gün sizinlə başlıqdan da anladığınız kimi e, Train Tag oynayacam dostlar. Demək bu oyunda nədir? M qatarla sağa, sola gedirəm, düzə oynaya gedirəm. M bu adamları alıb qatar hələ də böyüyür dostlar. Gördüyünüz kimi 34-cü leveldəyəm. 64 64 nə adam toplamalıyam. Dostlar videoyu kesmeden kabak sizden bir karşım var ki kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Elbette videomuza geçecek. Dostlar şimdi sol, sağ, bilim çarşıdım dostlar. Sola gittim, sağa gittim. Ben. Orada dayanmıştım. Katar'ın altından, e, körpün altından geçen de hiç ne olmuş dostlar. aldım dostlar. 35. 35. level'e geçtim. Şimdi buradan 36 tane elmas toplayacağım. sak tardı. 36 dən elədim. Məndə 81 də dənədir. Usta, bağışlayın mən çünki evdə adamlar olduğuna görə, qonaqlarımız gəlib, səs olduğuna görə çəkilişi mən bayırdə eləməli oldum. Məni görə bağışlayın ustalar. Az adam qalıb dostlar. Axırıncı adamımızı qaldırdı. Neft. Dostlar indi pul ala. Baş görür düzünə keçəndə. Yükləmək istəyən varsa dostlar, train təxə yazsın birinci gəlir dostlar, yükləsin. Dostlar, həm də mənə biri şərhlədə yazıp ki, yazıp gördü, abdal mayım tez zəka oyunu oyna. Dostlar, mən o, o oyunu oynayıb YouTube-a yükləmişəm. Baxmaq istənlər batsın dostlar. O da ihtimalim de çok yüksek. Dostlar bu aşağıya bir şey yarayacağız onu göstereceğim dostlar. Hem de 3 açar dolma. 3 açar dolmalıdır dostlar. Görürsünüz burada. Böyle geldi, geldi, geldi. Dostlar üç açar doldu. Şimdi dostlar açar açarı göstereyim. Dostlar böyle böyle değil mi? Böyle alta değil mi? Bilmiyorum, görürsünüz. Bu sandığı çarpanı, görürsünüz. Hale gelmek olur. Dostlar, böyle taksi oyunlarının çok... Dostlar, böyle taksi oyunlarının çok gelmesini istiyorsanız... ...dostlar, 30 like atın. Bilmem dostlar karantinde Korona virüse göre karantinde Tam um, çok youtuberla evde oturup video çeker youtube yükleyin dostlar Sizden de bir karşım olacak ki Kanala abone ol Like atın dostlar Videomuzu <laughs> <laughs> <clogberry> <laughs> Dostlar bunu aldım bu İş, işte de işte, adam toplamalıyım dostlar. <laughs> dostlar indi siz, bakın da kahramanımızın ne büyücü. <laughs> dostlar aktardı. Yine fı. Bavullarımızı yıkıp sardı. Kuz manat var dostlar. Şimdi heştat da nödi. Adam. Dostlar şimdi o üç bir açar, açar kaldı dostlar. O üçüncüde bakacağım da. O iki, birinci de dostlar böyle aşağı aşağı gelmiştim. Şimdi ikinci de dostlar böyle yana ileceğim. Onu size göstereceğim. Baha hem nişan açıyor, ne kadar kızıl kurtuyor. Dostlar şimdi bir an katarım alacağım. Asla polis katar aldım. Açarımız geldi. Osa çok süper katardı. Adam mallar, adamlar minen katara ışıklar yanıyor. Değdi. Polis öz özüne avar O, 63 adam adamlar. Siz dostlar, indi bu açarı göstərim. Dostlar, demək 25 dənə gümüş və qızıl, belə yaşıl və altın. Yə, altın başlan, dostlar. Axı nə dərbə bir şeydir. 1292 dənə də qızılınız var, dostlar. Dostlar, beləliklə bir videonun sonuna gəldik. Sağ olun, sağlamat qalın. Gələn videolarda görüşənəcəyik.